Empirist YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Nikola Tesla'nın etkileyici bir projesi olan Wardenclyffe Telsizi hakkında heyecan verici bilgiler paylaşacağım. Belki de adını duydunuz. Ancak Wardenclyffe Telsizi elektrik dehası Nikola Tesla'nın unutulmaz projelerinden birisiydi. O, kablosuz iletişim ve enerji transferi konusunda devrim yaratmayı hedefleyen bir vizyonerdi. Peki bu projenin detayları nelerdi ve nasıl çalışacaktı? İşte size tüm bu soruların yanıtlarını sunacağım. Şimdi daha fazla sizi sıkmadan hızlıca konuya geçelim. Tesla'nın Wardenclyffe Kulesi'nin fikir olarak ortaya çıkışı, proje haline getirilmesi ve projenin çöküş süreci. Öncelikle Tesla neden Wardenclyffe ismini kullandı? Wardenclyffe ismi, Nikola Tesla'nın projeyi Shoreham, Long Island'da inşa ettiği yerin bulunduğu bölgenin adıydı. Wardenclyffe, bu alana yerleşen bir kasabanın ismidir. Tesla'nın bu bölgeyi seçmesinin birkaç nedeni vardı. İlk olarak Shoreham, Long Island, New York yakınlarında büyük bir araziye sahip olması nedeniyle Tesla'nın büyük ölçekli bir projeyi hayata geçirebileceği bir yerdi. Ayrıca bu bölgedeki arazinin yükseltilmiş bir konuma sahip olması, elektromanyetik dalgaların daha geniş bir alana yayılmasına ve iletimin daha etkili olmasına olanak sağlayacaktı. Bunun yanı sıra projeyi finanse etmeye çalışırken Tesla, projenin adını bölgenin adından alarak yerel toplumun ve potansiyel yatırımcıların dikkatini çekmeye çalışmıştır. Peki ya neydi bu Wardenclyffe projesi? Wardenclyffe Telsizi projesi, Nikola Tesla'nın bin dokuz yüz bir yılında başladığı çok büyük bir girişimdi. Amacı dünya çapında kablosuz iletişim sağlamak ve kablosuz enerji transferini gerçekleştirmekti. Projenin merkezi Shoreham, Long Island, New York'ta inşa edilen devasa bir teldi. Bu telden yükselen kule elli yedi metre yüksekliğe sahipti ve geniş bir demir kafesle çevriliydi. Kulede Tesla'nın geliştirdiği büyük bir transformatör yer alıyordu. Wardenclyffe telsizinin ana fikri elektrik enerjisini yüksek frekanslı elektromanyetik dalgalar aracılığıyla iletmekti. Tesla, kablosuz enerji transferini mümkün kılacak bir sistemin temelini oluşturmak için bu yüksek frekanslı dalgaları kullanmayı planlıyordu. Belki basit bir örnek olacak ama şu an kullandığımız akıllı telefonların ses ve veri iletimi gibi düşünebiliriz. Peki Tesla bu projeyi kimden esinlendi?
Nikola Tesla'nın Wardenclyffe Telsizi projesindeki ilham kaynaklarından biri, Alman fizikçi Heinrich Hertz'in elektromanyetik dalgalar üzerinde yaptığı çalışmalardı. Hertz, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında elektromanyetik dalgaları deneysel olarak kanıtlamış ve bu dalgaların iletimi ve algılanması konusunda önemli bulgular elde etmiştir. Tesla, Hertz'in bu çalışmalarından etkilenerek kablosuz iletişim ve enerji transferi konusunda kendi çalışmalarına yönelmiştir. Ancak Tesla'nın vizyonu ve çalışmaları sadece Heinrich Hertz'in çalışmalarından değil, daha geniş bir bilimsel ve teknolojik birikimden etkilenmiştir. Elektrik ve manyetizma konusundaki öncü çalışmaları yapan bilim insanları, özellikle James Clerk Maxwell'ın elektromanyetizma teorisi ve Michael Faraday'in manyetizma üzerine yaptığı çalışmalar Tesla'nın düşüncelerini şekillendirmede önemli bir rol oynamıştır. Peki ya bu proje başarılı olsaydı ne olurdu? Eğer Wardenclyffe Telsizi projesi başarılı olsaydı bir dizi önemli etki yaratması muhtemeldi. Örnek vermek gerekirse kablosuz iletişim devrimi. Nikola Tesla'nın hedeflerinden birisi kablosuz iletişimi mümkün kılmaktı. Wardenclyffe telsizinin başarısıyla kablosuz iletişim teknolojileri çok daha erken dönemde gelişebilirdi. İnsanlar bugünkü gibi kablosuz iletişim ağları aracılığıyla hızlı ve kolay iletişim kurabilirdi. Enerji transferinde de devrim yaratacaktı. Tesla, kablosuz enerji transferini mümkün kılmak istiyordu. Wardenclyffe telsizinin başarılı olması durumunda elektrik enerjisi kablosuz olarak iletilerek insanların elektrik kablolarına bağımlı olmadan enerjiye erişmesi mümkün olacaktı. Bu, enerji dağıtımında büyük bir dönüm noktası olurdu ve insanların enerjiye daha kolay, verimli ve evrenselleştirilmiş bir şekilde erişmelerini sağlardı. Uzaktan kontrol ve otomasyon. Wardenclyffe telsizinin kablosuz enerji transferi yetenekleri uzaktan kontrol ve otomasyon sistemlerinin gelişimini de hızlandırabilirdi. Elektronik cihazların kablosuz olarak güçlendirilmesi, uzaktan kumandaların ve otomatik sistemlerin yaygınlaşmasını sağlayarak daha kolay ve akıllı bir yaşam tarzı sunabilirdi. Ek olarak küresel enerji eşitliği. Bu projenin başarılı olması enerji erişimi konusunda büyük bir fark yaratacaktı. Kablosuz enerji transferi ile dünya çapında enerji eşitliği sağlanabilirdi. Uzak bölgelerde yaşayan insanlar ve gelişmekte olan ülkeler enerji kaynaklarına daha kolay erişebilir ve daha sürdürülebilir enerji çözümlerine sahip olabilirlerdi. Bu sadece birkaç potansiyel etkiden birkaçıdır. Wardenclyffe Telsizi projesinin başarılı olması elektronik iletişim ve enerji alanında devrim niteliğinde bir ilerleme sağlayabilirdi ve dünyanın bugünkü teknolojik gelişiminde farklı bir yön oluşturabilirdi.
Peki bu dev proje neden başarılı olamadı? Bu projenin tamamlanması ve devreye alınması için önemli finansal kaynaklara ihtiyaç vardı. Tesla, J P Morgan gibi büyük yatırımcılardan destek almaya çalıştı. Morgan, projeye başlangıçta finansal destek verdi. Ancak daha sonra projeyi ekonomik olarak sürdürülebilir bulmadı ve yatırımını çekti. Bu finansal sorunlar ve diğer zorluklar nedeniyle Tesla, projeyi tamamlamak için gerekli kaynakları sağlayamadı. Kule tamamlanamadan önce projenin ilerlemesi durduruldu ve Tesla'nın Wardenclyffe Telsizi projesi sona erdi. Sonuç olarak Nikola Tesla'nın unutulmaz projelerinden biri olan Wardenclyffe Telsizi hakkında güzel bir video içerik ürettiğimizi düşünüyoruz. Bu projenin hayata geçirilememiş olması belki de bir hayal kırıklığı olsa da Tesla'nın vizyonu ve çalışmaları geleceğe ilham vermektedir. Tesla büyük bir tutku ve azimle kablosuz iletişim ve enerji transferi alanında devrim yaratmayı hedefledi. Bu vizyon günümüzdeki teknolojik ilerlemelerin temelini oluşturdu. Bugün Tesla'nın öngörüleri hala devam ediyor. Siz de bu heyecan verici alanlara ilgi duyuyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak teknolojinin sınırlarını zorlayan yeni keşifler ve ilham verici hikayelerle dolu videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Birlikte Tesla'nın izinden giderek geleceğe dair yeni ufuklara doğru yolculuk yapalım. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki heyecan verici keşfimizde görüşmek üzere. Empirist saygıyla sundu.